Genesio, Bruno Genesio.
Çok üstünde konuşuldu Durul'un.
Tabii birçok arkadaşımız işte görüşmeler başlayınca hemen şey diyor. Anlaşıldı, bitti, geliyor hoca yarın pazartesi burada anlaşması var, Genesio burada falan. Tabii biz de soruyoruz yani işin sıkıntılı bu tarafı herkesten önce yazmak meselesi değil de işte parasal meseleler, sıkıntı ufak tefek meseleler çözülür deniyor.
Hı hı.
Ama sonuç itibariyle ben sezon sonu gelebilirim noktasıyla bitireyim. Yani aradaki işte eşime sorayım, oraya sorayım, şurayı bekleyeyim.
Ara transferde olması
Bazen taktiksel olarak başka yerler bekleyip de burayı tutmak için hadi biraz daha bekletelim sizi, ben daha iyi bir teklif bekliyorum gibi. İyi de para istemiş yani Beşiktaş orada Genesio konusunda, Bruno Genesio konusunda ki ben çok sıcak değildim.
3,5 milyon euro.
Fransız teknik adamların Türkiye'deki performansları biraz sunum tavrı bu dokunuşu sağlamayabilir. Biraz daha hareketli, sıcakkanlı hocalar, Montella gibi yabancılar, Lucescu gibi dokunmayı seven yabancılar daha verimli olabilir diye düşünüyordum. O da olmadı. Beşiktaş masadaki isimlerden bir tanesi de notunu almıştım, özür diliyorum. Şöyle baktığımız zaman görüştüğü, temas kurduğu isimlerinde Jesse Marsch, Leeds United'ın eski şeyden bilirsin, Leipzig'ten bilirsin, Leipzig döneminden. Jesse Marsch ile bir temas kuruldu ama hoca da yapılan görüşmeler, temaslar, menajerleri falan bir teklif. Rakam 4 milyon euro falan istiyor.
Hı hı.
4 milyon euro gibi. Beşiktaş da bu parayı duyunca işin açıkçası Jesse Marsch'ın hemen dosyayı kapattı. Kenara arkaya aldı. Şimdi öndeki dosyada kim var? Giovanni Van Bronckhorst var.
Yani görüşür. Bu hala görüşüldü anlamına gelmiyor. Anlaşıldı anlamına gelmiyor.
Görüşüyorlar. Şöyle daha da bir tık ileriye gidildi. Prensipte anlaşma sağlandı. Yani nedir bunlarda? 3 tane parametre var. Bir, ne maaş alacak? Şimdi diğerlerinin istediği rakamlar 3 milyon, 3,5 milyon, 5 milyon, 4 milyon. Bu rakamlarda hocalar var. Şimdi bunu bir kenara koyalım. İkincisi, evet Beşiktaş'a gelirim ama sezon sonu gelirim diyen hocalar var. Bu ikinci grup. Çok pahalı hocalar var. Yani 10 milyon euro, 8 milyon euro ki oraya Beşiktaş bu ekonomik yapısıyla ya da bu tarzıyla oralara çok yanaşabileceğini, böyle A plus hocalar alabileceğini şahsen.
Çünkü onların da isteyeceği kadrolar olacak elbette.
Kadrolar var, sadece maaşlı değil. Çok doğru. Burada o yüzden Van Bronckhorst'un şeyi maaşı yıllık 1,5 milyon, 1,4 milyon euro. 2 milyon euroya geliyor 1,5 yıl. Ama ekibiyle ilgili bir beklentileri var. Hani hocanın da şöyle diyor, ben de ekibimi almam lazım. Çünkü ekibiyle gelirse ona göre belki bir fiyat aralığı, pazarlığı süreliyor. İşte
Peki olmazsa var mı B planı ya da C, D, E?
valla Van Gastel işte yardımcısı burada da mesela onu bekliyor. Görüşmüşler. Burada açıklama yaptı. Dedi ki biz yardımcı hocamızı Van Gastel'i bırakmak istemiyoruz dedi. Bayern Münih'ten yardımcısı Roy Makaay var. Mesela o da bekliyor hoca. Yani ekibi bazı hocalar tutarlar, bazı hocalar dağıtırlar. O da en son şeyden sonra, Rangers'tan sonra şey yapamadı.
Ama bu kadar zaman.
Çalışmadı.